Hepinize merhaba arkadaşlar. Metro Ken'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza başlayalım.
Aa, tabii işte annem de öyle. Aynen öyle oldu.
75. Dördüncü seviyeye ulaştık arkadaşlar. Beşiktaş takımı.
Kaç
Liverpool.
ya annem birinci felci atlattı, ikincisini atlatamadı.
0-0.
İşte o da geçirdi.
Liverpool.
10 gün yattı. He, 10 gün yattı işte ama ikinci de atlatamadı yani. Öyle şey oldu yani şey oldu. Ondan sonra birinci yerinde şimdi konuşamıyor. Herkesi tanıyor ama konuşamıyor. He, ya konuşamıyor.
Musiala.
Şimdi nasıl?
Neyse.
Nasıl abi şimdi iyi mi?
Maçımız başladı. Hadi Beşiktaş takımı.
Maşallah.
Bastırıyor ortalığı. Beşiktaş.
Süper.
Beşiktaş Liverpool'a karşı. Liverpool. Liverpool pas. Hayır.
Oğlan aynen oğlan çok sağlıklı olduğu zaman da çocuklarına çok ve
Musiala. Musiala. Manchester'ye. Bridget.
Sonra kimselere gidemez oldu, kimseleri kabul edemez oldu.
Berisa. Ve haydi be.
Ha, ya oldu, evlere giremiyor, edemiyor.
Alstenberg. Alstenberg. Pulisic.
Böyle eşim bir sene tatile götürdü.
Bridget.
Ya böyle böyle bir
Musiala. Hayır.
o yani içerisinde onları
Hayır. Marriott. Marriott. Marriott.
eşim
Bridget.
ama verdiler bir de
Marriott.
şeydi.
Pulisic. Musiala. Mesirre. Manchester. Marriott. Marriott. Bridget. Pulisic. Potts. Aa, atamıyoruz ya. Ah. Allah. Ama uzatmalar gelecek, sıkıntı yok. Ama o kaleci şeyler gelmesin de. Ya niye penaltı ya? Neyse hadi. <laughs> Liverpool başkanı 50. Hayır.
Salah. Hayır. 2-1. Yeter. Ama ben kurtaramazsam. Hayır. Çok geç. Tek başına. Gene mi? Thiago. Bu ne ya? 4-2. Ama gerçekten böyle bir maç yok ya. Öf ya. Ya. Oyunlarda kaleciler de çok kötü ya. Bizim takıma baksanız. Bu nasıl maç ya? Yeneceğim, yeneceğim. Evet. Ben isimlere bakıyorum ya. Niye isimlere bakıyorum? İsimlere bakmayacağım artık. Arkadaşlar. İndiriliyor. Oyun 100. Oyun kaynakları yükleniyor. Seviye atladıkça kullanabileceğin daha fazla diziliş açacaksın. Bu sana da daha fazla esneklik. Pot. Pot daha iyi. Bunda da Salah iyi. Şimdi pasımı verdi. Bridget. Marriott. Neyse. İsim söylemeyeceğim. Hayır. Evet geç geç. Pas. Pas. Pulisic. Ve gol olsun. Marriott. Marriott. Güzel bir çalımla, güzel bir vuruşla. Marriott. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Salah, Tiga, Thiago, Anderson, Mane. Hayır. Musiala. Bridget. 100. Berisa. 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 İsmini söyleyemiyorum. Doğru söylediğimsem yoruma yazın. Berisa.
Çok güzel bir vuruştu. Kış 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 kış. Ne oluyor? Hayır hayır. Hayır. Pasımı verdim. Oradan da buraya. Şuradan da buraya. Evet. Uzaklardan bir vuruş. Pası verdik. Sonra buradan buradan. Sonra buradan buradan. 3-0 1 şut. Beşiktaş coşkuyla ilerliyordur. Beşiktaş. Beşiktaş. Sonra Giresunspor'u seçeceğiz. Çok iyi gidiyor Beşiktaş. Beşiktaş takımımız kazanıyor. 3-0. Beşiktaş.
Teyze,
Her zaman Beşiktaşlığımızın kaderini görüyordur. Ve maçımız bitmiştir. İyi seyirler. Görüşürüz.
çok sağ ol.
Baran.
Çok sağ ol aradığın
Nasıl bir spikerdi arkadaşlar? Güzelse bunu yorumlara yazmayı unutmayın.
Hayırlı geceler, hayırlı kandiller. Abiye de çok geçmiş olsun. Aa, olur mu? Çok sevindim vallahi aradığın için Necla Hanım. Bir sesini duydum, iyi geldi.
Ne?
Çok sağ ol.
Aha.
Vallahi özledik ya.
Mobil ustası birinci kısım santra.
Abla,
Görev tamamlandı.
İnşallah geldiğinde görüşürüz Allah nasip ederse.
Seleke. Ne? 86'lık çıktı.
Hayırlı kandiller.
İyi. Şimdi burayı da anlatmış, burayı da yapmış olduk.
Ederim.
Hallettiğimize çok. Yıldız bileti. Allah doğru. Ama o da çok güçlü veriyor. Açık mı? Evet arkadaşlar açık. Gama dedi. Mücadeleleri.
Nihal abla. Merhaba, nasılsın Nihal abla? İyiyim ben de Nihal ablacığım. Kandilin mübarek olsun.
Gam puanı.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Kimle kapışsam? Senle kapışıyorum.
Sen de nasılsın?
Var mısın?
Nasılsın?
Var mısın? Senle kapışıyorum.
Evet.
Var mısınız? Onunla kapışıyorum arkadaşlar. Nasıl bir takımsa Liverpool'u zaten tekrar yeneceğiz.
Hı hı.
Liverpool basit bir iştir. Ama bu adam zorlayıcı bir şeye benzedi. Ama ben zorlara rakibim. Bizim de Potts daha iyi. Ha, bunda Tavernier seçili. Seçelim. Bize zaten sıkıntı yok. Haydi bakayım.
Onlar büyük işte. Ben de
Hayır.
işte.
Çok güzel paslamıştım o zamanki.
Ondan sonra götürüyor, götürüyor, götürüyor okula.
Peki. Hadi. Hadi. Hayır.
Büyüdü üçüncü sınıfa geçti.
Hayır.
Hı hı. İşte dedesi götürüyor okula arabayla işte götürüyor götürüyor.
Hayır.
Öğrenince kulübe götürüyor. Akşam 6'da evde bekliyor onu. 6'da da çıkınca alıp götürüyor köye onları. Yani öyle. İşte haber aldılar burada evde işte yavruyu da götürelim de evde yani.
Hayır. Potts.
Hı hı.
Potts'unu iyi ki seçtik be.
Tatil mi şimdi?
Evet pas. Güzel.
Ha?
Hani zordu? Hani zordu?
Sordu ya yağmur yağıyor bak yağmur yağıyor götürmüyor.
Çok. Hadi. Hadi. Kolaysan gel. Kolaysan. Kolaysan gel kardeş. Hayır.
Öyle öyle. Büyük taraflı değil mi?
Berisha. Berisha.
İyi. Ya onları kaldırmış vallahi ya.
Evet.
Yağmurun gerçekten.
Hayır. Uzaklardan bir gol.
Sürekli tutuyor.
Çok güzel bir gol. Çok güzel bir goldü.
Evet.
Uzaklardan değil de biraz yakın.
Ya ya sürekli besliyormuş, tutuyormuş böyle.
Hadi. Olmaz sabır sen.
Asansörüm varmış babasıydı.
Hop.
Uyuyormuş o sorunlar.
Hop.
İşte gece 2'de 3'te gene
Hadi ya. 3-0 yapalım, şu adamı ezelim ya. O sağlar. Sağlar.
Ya öyle.
Sağlar ilerliyor benim. Ve gol! Berisha 2 gol filan attı galiba. Çok iyisiniz beyler. 3-0.
Öyle
Çok basit rakibe gelmişiz.
Adama gelse bile bize öyle geliyor. Evet. Pas. Oradan buraya. Şuradan da buraya. Evet. Oradan buraya. Oradan da o uzaklardan Belisha. İşte bu. Başardık arkadaşlar. 4-0. Bugün çok iyi oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Liverpool'u da kaybettik de bir kere. Ama çok çok iyi oynadık bugün. Çok iyiyiz he, çok iyi. Allah. Kaptırdık topu ona. Topu ona kaptırdık. Ya ne oldu? Çok iyi dakikalar, 4-0. Onların takımı. Hayır. Hayır. Bu çalım asla geçmeyeceksin. Evet. Doğru. Doğru gidiyoruz. Doğru. Doğru doğru. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır.
Abi biraz
Hayır. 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 Asla gol olmayacak o. Evet. Çok iyi. Savunmalar da yapıyorlar. Ama gene de yakalıyor muyuz? Ve maçımız bitiyordu. 4-0. Bugün rekorumuzu kırmış olurduk. Onurun onurusudur. İşte bu kadar. Bu rakibi de yenmiş olduk arkadaşlar. 4-0. Çok basitti desteğim. Yes ve. Evet, sıra. Bunu oynamak istiyoruz. Rastgele oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım bu ne kadar güçlü. Şimdi onun 5-0 yeni yapıyormuşuz. Arkadaşlar 14 dakikalar. Marriott. Neyse boş ver. Evet. Oo, bu güçlü. Kardeş dur dur. Sakinleş. Biz yapalım artık ya. Aha. Uzaklaş. Hayır.
Kilo almış, kilo almış,
Evet. Evet hadi. Hayır.
kesiyor.
Şuradan pas. O buradan da buraya pas. Şuradan da buraya pas. Hayır, biraz ilerlesinler. Hayır. Dalların yeşil fındık. Hayır. Hayır.
Gidiyor yani.
Aa, oh. Biraz zorlayıcı geldi arkadaşlar.
Ondan sonra hiçbir yere gidemiyorum.
Neyse.
Aman dedim gitme dedim.
Oldu. Hayır.
Yani vallahi
Hayır. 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 Hayır.
ama
Hayır.
dedim dedi.
Yanlış isabet. Ya lütfen öyle olmasın. Kaleci falan olmasın. Lütfen ya. Hayır hayır ya. Hayır ya.
Paraları ver.
Lütfen. Oh. Çok iyi.
Geçen de işte benim annesi konuştuğumuz
Aha. Sen zorlarsın. Sen zorlarsın he. Sen insanı zorluyorsun. Hop. Ya, çok iyi vuruş değil miydi? Gerçekten çok iyi vuruştu. Hayır.
Vallahi işte öyle. Ya
Hayır.
ben aklıma geçti. Yemeğe giderken inanır mısın ben unutuyorum diyorum.
Hadi.
Arayacağım diyorum. Aa diyor sonra da saat bir çalıyor. Diyorum diyor.
Hadi. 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 Şuraya pas. Ve şut. Musiala Bayern München'den.
Ondan sonra sürekli yemeğe gidiyor. Tamam mı anneanne diyor. O şey senden aldı.
Bu kadar.
Sen vallahi hayırlı
Sen bana kaşınmayacaktın dostum. Sen zorladın işi.
Oğlum sen de şey kaçırıyorsun.
Hop. Aa. Zorlayacak. Zorlaya bir insan ya. Ne zorladın sen? Ve ben kazanıyorum. 1-0. 1-0. Ya da uzatmalar devam ediyor. Hayır. Ha evet. Pas. Pas. İyi gidiyoruz. Bomboş. Bomboş. 2-0 1 şut. Bu adamla eşit yapmak istiyorum. Bugün çok seviniyoruz arkadaşlar. Hadi. Evet. Evet. Bastır millet. Millet bastır. Hadi. İli ili ili. Hadi. Hadi.
Çoban
Yes! İşte bu. Video bu çok güzel video. Yes! Bunu da atarsak bize bravo diyeceğim.
Ne?
Amma konuştum.
Ha.
Oğlan hep tehlikeli konuştum.
Aa, nasıl? Hayır.
Ama şeyin telefonu bozuldu.
Üç de
Ve biz kazanıyoruz.
Açarlısı eski telefonu.
Son maç. Son maç. Evet arkadaşlar, son maç. Kazandık. Bu adam biraz zorlayıcı geldi ama başta zorlayıcıydı, şimdi kolaya benzedi. O adam gibi. Bu adamı da yenmiş olduk. Son maça geçiyoruz. Son maç kimle? Son maçta bu adam olsun. Bu adamla kapışalım. Bugün de Liverpool'da da kapıştık. Bu adam bakalım ne kadar güçlü. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Film isterseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Son maç. Video 19 dakikalar 20'ye geliyor.
11.
20. Bunu seçiyorum. Bu güçlü. Bundan da neyi seçeyim ya? Evet arkadaşlar, bakalım bu adam bizi zorlayacak mı? Başladık. Başta hiç zorlamıyor. Ha, çok iyi. Aha. Aha, ilkten gol. Aa, gol atacaktı. Çok düşünmüştüm. Çok da uzatma be. Bak. Aha. Hayır, hayır, hayır. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Kay. Evet. Evet. Evet.
Şeyi de verdim.
Böyle takımlar kolaya benziyor.
Gördüm.
Şimdi diyecekler ki. Hayır. Oo, çok güzel bir vuruş. Teşekkürler. Musiala, Musiala. Öyle bir pas. Sonra kaleci vuramadın gittin. 1-0.
İyi iyi.
Kaleciler her zaman yeşildir.
Nasıl oldu babam?
Çok da yeşil ve mavi arası.
Ha?
Aa, hayır.
Belki de
Hop.
Sarıyor güzel.
Hop.
Sarıyor güzel.
Ah.
hep böyle naylon şeyler alır Melih. Her şeyi naylon.
Hop. Hadi. Hayır. Hayır. Pulisic. Pulisic.
Seviyorum ya.
Ha,
Hayır, hayır, hayır. O nasıl gol? Pulisic. Takla da atar.
Ne alaka şeye mesela kadıncağız.
2-0.
İçiyor mu, çay koyayım mı?
O attım ama gol oldu. İçinden gol. O nasıl gol? Daha 68 dakikalar. Dur hele. Hele dur sen. Uf. O ne be? Ona. Gol olabilir. Hayır, istemem. İstemiyorum. Hayır. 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 İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Bu nasıl? İnanamıyorum ya. En azından biz öndeyiz. Belki durumu açabilirler ama bize doğru yapamazlar. Şöyle pasımı veriyorum. Oradan nasıl gol olsun? Allah aşkına. Ya çok uzatma çocuğum. Ya adamlar şanslı ya. Ne? Hadi. Ya ne oluyor? Bak oldu. Heh. Hadi. Hadi. Durumu 3-1. Durumu 3-1. 3-1. 3-1. Basitsin kardeşim, ne diyeyim ben sana artık. Basit, basit, basit. Evet. Evet. Hadi bu saniyelerde atmak istiyorum. Hadi. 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 Takım arkadaşın offside'daydı. Video 24 dakikalar. Maç 4 dakikalara uzadı. Hadi. Hadi bir 3. 4-1 yapalım hadi lütfen. Ah. 4 dakikalar.
Hadi. Hadi. Hayır. Hayır. Ve maç biter. 3-1. Tekrar atalım mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, tekrar atmak istiyoruz. Bir Liverpool'la bir tekrar. Bununla tekrar atalım. Bu rakibe zorluk geldi.
Kenan Hande diyor Mete burada yatsın.
Tekrar atıyoruz arkadaşlar.
Yatsın aynı.
Burada mı yatacağınız, içeride mi?
Bize banga biga mi, de bire bize biga, in birin bire biga, zin bigra bira gegen. İndir bin birin.
Dede sen telefonunu al.
Dır bızır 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 birin. Ya da güzel tekrar oynayacağım. Canım istedi. Aa, adam. Adam bir neyse biri olsun.
Dışarıda biraz.
Aha. Bize fark etmez dostum. Çok kolaya benziyor. Bu kadar. Bu kadar. Abi bu kadar.
Aa, kapattınız mı yine orada? Kim kapattı be?
Bilmiyorum ben kapatma.
Ya nasıl offside oluyor ya? Değil mi arkadaşım? Offside. Evet. Pas.
Yedin mi bugün tostunu?
Bize bere birin.
He?
İngilizce giregin.
Ha? Yedin mi tostunu?
Rin.
Tostunu yedin mi?
Beyim.
Neden?
İnzi birin. Hayır, topu çıkart. Biz alalım lütfen. Şuradaki adam. Hayır. Hayır. Pas. Böyle pas. Şöyle pas. Böyle pas. Hızlı koş. 2-1. Ya arkadaşlar bu kadar basit ya. Adam kolay geliyor. Ne değil. Çok basit.
Bu kadar arkadaşlar, basit. Bak çok basitler. Bak şimdi gol. Bak bu gol. Nasıl? Ya nasıl?
İlacını unutmayın diyor. Aha koydum buraya bak.
Hop. Bu kadar.
Ne oldu?
Hadi. 2-1 mi? 2-1 mi bitiyor bu maçta? Hayır, bu maç berabere bitemez. Maç sonu. Zengin ben kampanyada verin. Kazanan kim? Beşiktaş. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın ve bay bay.